Galatasaray'da Mauro Icardi herkesi şok etti. Sarı Kırmızılı ekibin golcü yıldızı, Fethiyespor karşısında sergilediği performansla taraftarlarını hem şaşırttı hem de kızdırdı. Maç öncesinde teknik direktör Okan Buruk'un, Fethiyespor'a iki ila üç gol atar, morali yerine gelir diyerek sahaya sürdüğü tahmin edilen Arjantinli yıldız, beklenen patlamayı yapmak yerine kabusu yaşadı. Icardi, sadece iki dakika içinde kazanılan iki penaltı atışından da yararlanamadı. Fethiyespor kalesinde devleşen isim tanıdık. Trabzonspor'da Uğurcan Çakır'ın yedekliğini yapan ve şimdilerde Fethiyespor kalesini koruyan Arda Akbulut. Icardi'nin her iki vuruşunda da köşeyi doğru tahmin ederek kalesini gole kapattı. Icardi'nin üst üste kaçırdığı penaltılar sosyal medyada Galatasaraylı taraftarları ayağa kaldırdı. Taraftarların en çok vurguladığı nokta ise oyuncunun yaşadığı form düşüklüğü oldu. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e soğukkanlılıkla Panenka penaltısı atan Icardi'den, Fethiyespor'a iki dakikada iki penaltı kaçıran Icardi'ye. İnanılır gibi değil, bu performans, Arjantinli yıldızın mental ve fiziksel durumu hakkında soru işaretlerini beraberinde getirirken, Okan Buruk'un moral planı da ters tepmiş oldu. Mauro Icardi, kurtardığı penaltılar sonrası Arda Akbulut'u tebrik etti. Arjantinli yıldız soyunma odasına giderken Arda Akbulut'u bir kez daha tekrar tebrik etti. Fethiyespor kalecisi Arda Akbulut maçtan sonra şunu ekle, Galatasaray gibi büyük bir camiaya, büyük bir kulübe karşı iyi oynadığımız için mutluyum. Icardi maç sonu Fethiyespor kulüp çalışanlarının formalarını imzaladı. Okan Buruk'a Fethiyespor karşısında kaçan penaltılar soruldu, Icardi penaltı kaçırdı. Son dönemde performansının düştüğü yönünde tartışmalar var, ne söylersiniz? Galatasaray Teknik Direktörü şu cevabı verdi. Çok iyi bir Trabzonspor maçı oynadı. Ondan önce ligi gol atarak bitirdi. İyi durumda ve fiziksel performansı yükselten, fiziksel olarak da onu sahada tuttum doksan dakika. Çabaladı, benim açımdan iyi performansla günü bitirdi. Performansından memnunum.